Anne?
Kader.
Anne, uyandın.
Ne oldu? Aa, sen nereye çıktın öyle? Gel hadi inelim oradan gel. Gel bebeğim gel.
Anne.
Gel inelim oradan gel. Gel. Oo, gel tamam inelim. Aa. Berrak Hanım. Berrak Hanım. Doktor bey, 1915'teki hastamız uyanmış. Tamam hocam, tamam bekliyorum. Berrak Hanım, beni duyabiliyor musunuz? Bir kaza geçirdiniz. Hastanedesiniz şimdi.
Hemşire hanım.
Doktor bey.
Çocuk hemen dışarı.
Tamam hocam. Gel, gel bakalım.
Berrak Hanım. Berrak Hanım. Işığı takip edin lütfen. Hastanın koma skalası normal. Dosyası nerede?
Burada hocam.